Bu caddenin uzunluğunu sorduğuna göre şunların hepsini toplayacağım. Kök 2, bunun sonucu da 2 kök 2'dir. A kök B yapılırsa. Bu 16 çarpı 2 olduğundan 4 kök 2. Bu da 64 çarpı 2 olduğundan 8 kök 2. Hepsini toplayalım. 2 kök 2, kök 2 daha 3 kök 2, 4 kök 2, 4 daha 8, 1 daha 9, 8 daha 17, 18 kök 2. Başına bir başına bir de sonuna gelecek belli bir üniteye sahip aralıklarla 8 tane lamba dikilmiştir. Yani yol bu kadar değil. Bu şekilde devam ederek 8 tane oluyormuş. Yani şöyle olacak. Şuraya bir lamba daha dikilecek. Bir lamba daha. Bir lamba daha. Bir lamba daha. Yani 8 lamba oldu. Ve aralıklar da kurala bakalım. Burası 2 kök 2 idi. Burası 4 kök 2. Burası 8 kök 2. O halde buradaki aralık 2 katına çıktığına göre 16 kök 2. Buradaki aralık 32 kök 2. Buradaki aralık 64 kök 2. Buradaki aralık da 128 kök 2. Ve ayrıca lambaların genişliği var kök 2. Bütün lambaların genişliği 8 tane lamba olduğu için 8 kök 2, bunu yazalım. Daha sonra da şunları toplayalım. 2 kök 2, 4 kök 2 daha 6. 8 daha 14. 16 daha 30. 32 daha 62. 64 daha 126. 126, 128 daha 254. 254 kök 2. İkisinin toplamı 262 kök 2 C şıkkı olur.